Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Geçen hafta yayınlamış olduğum açıklama videosunun ardından yaptığım numaranın açıklamasını bu hafta yapamadım. Çünkü bu hafta özel işlerim dolayısıyla çok yoğundum. Ama yine de her hafta video atmak istediğim için kolay bir numara yükledim kanala. Geçen haftaki numaranın açıklamasını daha ileriki haftalarda açıklayacağım. Zaman bulunca açıklayacağım. Özür diliyorum, iyi seyirler. Çok eski zamanlardan beri yapılan bir numara. Bul karayı al parayı. Halk arasında bul karayı al parayı olarak da geçiyor. Luna Parklarda, festivallerde eskiden çokça yapılırmış ama ben çoktandır yapana rastlamadım. Şimdi göstereceğim. Dikkatli takip edin. Siz de bulmaya çalışın. Dediğim gibi e, karo papazı bulmaya çalışacaksınız. Karo papaz yapıyorum. Evet, hangisi? üç saniye düşünme süresi veriyorum. Videoyu geri sarıp da tekrar izleyebilirsiniz ayrıca. Peki bu mu? Hayır. Peki bu mu? Hayır. O zaman bu. Belki çok hızlı yapmışımdır. O yüzden bir kere de yavaş yapacağım. Takip edememişsinizdir. Karo papaz. Bu sefer çok yavaş yapıyorum. Hangisi? Bu mu? Hayır. Bu mu? Hayır. Peki bu mu? Bu numaranın daha eski bir hali. Karo papaz, maça iki, maça iki var. Karıştırıyorum. Dikkatli takip edin. Karo papaz burada. Bir kere daha karıştırıyorum. Maça iki. Maça iki. Hangisi karo papaz? Bu numarayı yaparken ileride göstereceğim numaralarda çokça kullanacağımız bir hareketi yapıyorum. Adı double lift. Yani çift kart çevirme, çift kart kaldırma tarzı bir anlama geliyor. O da şöyle oluyor.
Karşıdaki izleyiciye tek kart çevirmiş gibi gösterip aslında iki kart çeviriyorum. Aynen şöyle. Papazın arkasında gördüğünüz gibi başka bir kart daha var. Yani şu şekilde karo papazı gösteriyorum. Aslında arkadaki kart yere koyuyorum. Karşıdaki kişi bunu karo papaz sanıyor. Ne kadar karıştırırsam karıştırayım karo papazın bu olduğunu düşünüyor. Çünkü yanlış kartı takip ediyor. Peki bunu nasıl yapıyorum? Başka kamera açılarıyla da anlatacağım. Şöyle. Bu tutuşu yapıyorum. Mekanik tutuş. Kartları bu şekilde tutuyorum. Mekanik tutuş bunun adı. üç tane kartım var. Mekanik tutuşumu yaptım. En üstteki sinek üç, alttaki karo papaz. Mekanik tutuşumu yaptım. Mekanik tutuş şu şekilde oluyor. Baş parmağım şu köşede. İşaret parmağım bu yandan bu taraftan kavruyor. Diğer parmaklarım da bu şekilde kavruyor. Farklı açılardan da göstereceğim. Mekanik tutuşumu yaptım. Şimdi double lift dediğimiz hareketi yapmamız gerekiyor. Nasıl yapıyorum? Şu şekilde baş parmağımla üstten iki kart ittiriyorum. Çeviriyorum. İki tane kart. Tekrar göstereceğim. İki kart ittiriyorum. Çeviriyorum. Daha detaylı anlatmak gerekirse şöyle. Ee, şu an yavaşça anlatacağım için iki kart yerine tek kart ittirdim belki belli olacaktır. Ama bu numarayı hızlı yapacağımızdan göz onu algılayamayacaktır. üç tane kartım var. Baş parmağımla mekanik tutuşumu az önce gösterdiğim mekanik tutuşumu yaptıktan sonra bastırıp iki kartı ittiriyorum. Tabii şöyle bir şey var. Sizin parmak kaslarınız henüz kartlara alışık olmadığından iki tane kartı aynı anda ittirmeniz biraz zor olabilir. Beyniniz zamanla kartlara alışacak. Bu sayede çok daha kolaylıkla yapabileceksinizdir. Moralinizi bozmayın o yüzden yapamıyorsanız. Sürekli pratik yapmanız gerekiyor. İki kartı ittirdim. Şu an iki kartı ittirdim. Bakın. Aslında iki kart var. İki kartı ittirdim. Serçe parmağım burada. İki kartı ittirirken herhangi bir açılma olmasın diye tam bu noktadan dengeliyorum. İttirdim, dengeledim.
Diğer elimin baş parmağı ve işaret parmağıyla şuradan sıkıca tutuyorum. Aynı zamanda tekrar kartlar kaymasın diye buradan dengeleme hareketini yapıyorum. Ve hızlıca çeviriyorum. Çevirirken de yine baş parmağım ve işaret parmağım arasına ve serçe parmağım arasına sıkıştırıyorum ki iki tane kart olduğu belli olmasın. Bu şekilde. Ve geri çevirirken de tekrar hızlıca çeviriyorum ki iki tane kart çevirdiğim belli olmasın. Tekrar anlatıyorum. İki tane kartı iki tane kartı ittiriyorum. Tabi serçe parmağıma doğru ittiriyorum ki iki tane kart olduğu belli olmasın. İttiriyorum. Baş parmağım ve işaret parmağımla sıkıca tutuyorum. Çeviriyorum. Çevirdiğim gibi aynı anda dengeliyorum. Gösteriyorum. Aslında iki kart var. Geri çevirirken de tekrar dengeliyorum. Tekrar çok yavaş yapacağım. İttiriyorum. Tabi siz bu kadar yavaş yapmayacağınız için ben ittirdiğimde belli oluyor olabilir. Ama ittirir ittirmez şu şekilde dengelemeniz gerekiyor. İttirdim, tuttum. Dengeledim. İttirdim, tuttum. Yani iki kartı ittirdim, tuttum. İki kartı ittirdim, tuttum. İttirdim, tuttum. İttirdim, tuttum. Çevirdim, sıkıştırdım, dengeledim, tuttum. Tekrar çevirdim. İttirdim, tuttum. Gördüğünüz gibi birçok yerden sıkıştırarak dengeliyorum. Çevirdim. Çevirdiğim an tekrar sıkıştırdım. İki kart olduğu belli olmasın diye dengeledim. Tekrar geri koydum. Bu hareketi yapmanın birçok farklı yolu var. Ben en basitini gösterdim. Çok daha profesyonel yolları var. İleride diğer numaralarda double lift hareketini kullanmamız gerektiğinde onları da anlatacağım. Abone olun, kaçırmayın. Şimdi farklı kamera açılarına geçelim. Mekanik tutuşum. Gördüğünüz gibi baş parmağım, işaret parmağım, orta parmağım, serçe parmağım ve küçük parmağım. üç tane kartı tuttum. Baş parmağımla iki adet par-, iki adet kartı ittirdim. Buradan tuttum. Sıkıştırdım, dengeledim. Hızlıca çevirdim. Hızlıca çevirirken tekrar buralardan sıkıştırıp dengeledim. Aynı zamanda buradan da bastırıyorum. Dengeliyorum. Tekrar baş parmağımla tutup kapatıyorum. Bu şekilde. Buna Çok fazla pratik yapmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi sizin parmak kaslarınız henüz kartları algılamaya alışık değil. Bu yüzden beyniniz bunu algılayamıyor. Bu olayı pratikle çözmeniz gerekiyor. Son bir kez gösteriyorum. Şöyle bir açıdan göstereyim. İttirdim, sıkıştırdım, çevirdim. Çevirirken sıkıştırdım, koydum. Peki ikinci versiyonu nasıl yaptım? Şu şekilde yaptım. Çok klasik bir numaradır. Karo papaz. Kartları şu şekilde tutuyorum. Serçe parmağım, baş parmağım ve serçe parmağımla karo papazı tutuyorum. İşaret parmağım ve baş parmağımla normal üstteki kartı tutuyorum. Atarken, yani kartı koyarken karo papazı koymak yerine üstteki kartı atıyorum. Şu şekilde. Üsttekini bıraktım, alttaki burada kaldı. Üsttekini bıraktım, alttaki burada kaldı. Üsttekini bıraktım, alttaki bu, burada kaldı. Bu numarayı çok da anlatmaya gerek yok. Zaten kendi kendinize pratik yapa yapa çözebilirsiniz. İyi günler dilerim.